Küçükken bulutların üzerinde durabileceğimi sanırdım. Yeni fark ettim. Ağırlığımı toprak bile zor taşıyor. Aşık olmanın muhteşem olacağını sanırdım. Yeni fark ettim. Herkes kaderini yaşıyor. İnsanların karartma hayallerini, kara kalem ile çizişlerini gördüm. Ama insan nereden geldiğini hep unuttu. Tükenen kalem gibi göründü hep ama tükenen hep umuttu. Oltaya takılan bir balık çırpınışı gibi nefes alışverişlerimiz. Hep acele, hep bir yere varır gibi. Doğru söz söylemenin de ağır bir yükü oldu hep. O yüzden belki de yalana alıştık. Belki de yalan yüzünden böyle yalnızlaştık. Nerede hata yaptım demenin bir faydasının olmadığını acı acı tecrübe ettik de aynı hataları döndük dolaştık, yine yaptık. Toprağa kök salan koca bir çınar gibi biz de bir şeyleri tuttuk ucundan. Ucundan yaşadık mutluluğu, ucundan sevdik, ucundan ödemek istedik hep bedeli. Oysa şiir gibi olabilirdi her şey. Uzun ve siyah saça takılan bir toka gibi. Güçlü ve güzelleştiren, bir kuşun konduğu dala hayat verişi gibi sıradan ama vazgeçilmez. Biz yaprak olmayı daha çok sevdik. Renkli geldi, canlı geldi bize. Oysa dalı hiç görmedik. Dal gibi asırlık olmayı da istemedik. Sorun bir şey olmak değil de sorun ne olmak istediğimiz. Biz bunu hiç bilemedik. Yetmedi anı yaşamak. O anının içine koca bir ömür sığdırmak yetmedi. Hep daha fazlasını istemek gibi. İsteklerimiz oldu da bunu canımızı acıta acıta yerine getirmeye çalıştık. Susmalarımızın yerini rüzgar çığlığı aldı da biz sadece üşüyüverdik. İncecik bir hırkayla koca kışa meydan okuduk da bir annenin sıcacık ellerini aramadık. Biz neyi istedik? Sahiden neyi istedik? Elimizden olandan gayrı. Biz istemeyi bilmedik de belki de bir şiir içinde bir harf olabilecekken Anlamsız bir cümlede tümleç olduk. Biz gülmenin ne olduğunu öğrendik de gülmeyi beceremedik. Bulutlardan yol yaptım sana. Yağmuru anlamak gerek. Hiçbir tanesi hesap etmez düşeceği yeri. Ve düştükten sonra vaktini bekler göğe yükseleceği. Hesap etmeden yaşamak gerek. Bir yakamoz gibi, bir kırlangıç gibi. Ve bazen susmak gerek. Bir şiir gibi.